Herkese merhaba. Petro Soprano Keteri olarak bugünkü size anlatacağımız konu kedilerdeki tüy sağlığı. Kedilerin tüy sağlığı neden önemli? Birincisi, tüylerde oluşan sorunlar mutlaka ciltte de sorunlar meydana getiriyor. Ve bunu olduğu zaman da bu sefer cilt sorunları diğer sorunları tetikliyor ve vücuttaki genel sağlığı bozuyor. Şimdi zaten bir kedinin genel sağlığını anlamak için tüylerine bakarsanız ya da dokunursanız bunu zaten anlayabileceksiniz. Tüyler matsa, yani dokunduğunuzda böyle bir ipeksi bir hava vermiyorsa size, ayrıca böyle çok kırılgansa, çok fazla dökülüyorsa bunlar kedinin de genel sağlığında bir yanlış olduğunun habercisi. Şimdi tüyler nasıl sağlıklı tutulur onu anlatalım size. Öncelikle tüyleri bir defa taramalısınız. Bunu kedinizi mutlaka 2-3 günde bir, günde 5 dakikanızı ayırarak tararsanız bu yeterli olacak. Bu tarama size ne sağlayacak? Tarandığı zaman kediniz birincisi ölü tüyler normal kürkünden ayrılacak ve diğer tüylerin daha rahat nefes alması, daha iyi gelişmesini sağlayacak. İkincisi, taramada ölü deri hücreleri de tarakla beraber toplanacağı için ciltte oluşacak lezyonlardan kedinizi koruyacaktır. Eğer ciltte bu tip sorunlar oluşursa bu kedinin bağışıklık sistemini düşürür ve diğer hastalıklara da zaman içinde yol açacaktır. O yüzden mutlaka kedinizi 3 günde bir en azından taramanız gerekiyor. Bu zaten çok vaktinizi alacak bir şey değil. Kedinin tüy sağlığı bozulmasının diğer bir nedeni ise iyi beslenememesi. Şimdi bu genellikle bu dönemde hazır besinlerini biz ayarlamadığımız için kedilerin genellikle kuru mama kullanıyoruz. Burada kuru mamanın içerisindeki kullanılan vitaminler, mineraller ve yağ asitleri çok önemli. Bunlar yeterli değilse kedinizin tüy sağlığında belli sorunlar olacaktır. Kedinizin öncelikle yeteri kadar proteine ihtiyacı var. Tüy sağlığı ve bütün vücut sağlığı için. Bunun dışında A, B ve E1 vitaminleri mutlaka mamanızda yeteri düzeyde olması gerekiyor. Bunlar da tüy sağlığını etkiliyor. Ayrıca omega 3 yağ asitleri ve 6 yağ asitleri tüy sağlığı üzerinde önemli bir etken. Kullandığınız mamada da bu mutlaka olması gerekiyor. Bu yüzden bu değerleri kontrol edin.
Herhangi bir mama kullanıyorsanız ya da geçiş yapacaksanız ona uygun mamalar seçin. Yani kısaca kaliteli mama kullanmanız gerekiyor. Hem bu şekilde tüy sağlığını koruyorsunuz hem de bunun yanında kedinizin genel sağlığını da koruyorsunuz. Çünkü bunlar sadece tüyler için gerekli vitaminler değil. Bunlar ayrıca vücudun diğer organlarının da çalışması için, kedinizin sağlıklı olması için gerekli vitaminler. Kedinizin tüy sağlığında diyelim sorun var. Tüyler matlaşmaya başladı. İlk etapta omega 3 ve omega 6 içeren yağ asitlerini kedinize verebilirsiniz. Burada da veterinerinizden de temin edebilirsiniz ya da insanlar için kullanılan bununla ilgili ürünler var eczanelerde satılan. Bunu da kullanabilirsiniz ama tabii dozaj insanlardan farklı olduğu için bunu veterinerle görüşüp ona göre kullanmanız ya da bunu daha önceden kullanan bir tanıdığınız varsa kedi bakan, onun tecrübelerinden faydalanmanız yararlı olacaktır. Mutlaka kedinizin tüylerini düzenli olarak gözlemleyin. Dediğim gibi başta da kedinizin tüyünde problem varsa, bir sorun varsa ilerleyen dönemlerde bütün vücudunda da bu sorun olacaktır. Diğer organlarında da. O yüzden mutlaka buna dikkat edin. Videomuz bu kadar. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.